Musa Bey selamünaleyküm. Lütfen hocamız cevap verir mi demiş. Bazı Kur'an kursu, vakıf, cemaat, dernek vesaire gibi yerlere meyve sebze geliyor. Bunlar ihtiyacın fazlası olduğunda e, satmak ve parasını yine aynı hayır yeri için kullanmak durumu söz konusu olabilir mi demiş. Böyle yapıyorlar demiş.
Yani yine konuyla bağlantılı olduğu için söyleyeceğim. E, meyve sebzenin e, haliyle uzun süre dayanamayacağı için ne olabilir? O anda, o günlerde de e, ihtiyaç fazlasıysa ne yapılacak? E, israf olması, çürüyüp yok olması pahasına ne olabilir? İhtiyaç sahiplerine bedeli karşılığında e, devredilip o bedel oradan alınacak kazançla ne olabilir? O kurumun başka ihtiyaçları giderilebilir. E, yeter ki ne olsun? E, o amaç için kullanılsın.
O amaç için kullanılsın.
Başka, yani suistimal edilip başka e, yönlere çekilmesin.
Allah razı olsun.